Selam ballarım, size yine tertemiz mis gibi bir öneriyle geldim. Miray Kozmetik temizlik ürünleri. Miray yağ ve kir çözücü evinizdeki zorlu yağ ve kir lekelerini etkili bir şekilde çözmek için özel olarak geliştirilmiştir. Güçlü formülü sayesinde mutfak tezgahları, ocaklar, fırınlar, banyo yüzeyleri ve diğer kirli alanlarda etkili temizlik sağlar, zorlu lekeleri çözmeye yardımcı olurken yüzeyleri parlak ve temiz bırakır. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl. Banyoda, duşakabinlerde, fayanslarda ve tabii ki lavabolarda o inatçı çıkmayan kirleri yok etmeye birebir. Benden tam not alan bu ürünleri kesinlikle denemelisiniz ballarım. Tabii ki oda kokusu o kadar güzel ve o kadar kalıcı bir kokuya sahip ki böyle içinizde baharlar açıyor diyebilirim. Kesinlikle bir kere şans verin, tiryakisi olacaksınız. Teşekkürler Miray Kozmetik temizlik ürünleri. Hoşça kalın.